Bakma öyle Esma. William niye öyle baktın. Bakma kalbi kırar. Neye takıldı ki peşime? Kesin ben. Koca İstanbul. Yol bilmezsen, iz bilmezsen kaybolup gideceğiz. Kime düşeceksin eziyeti? Gel bir. Ben davayı açmaya karar verdim. Evet, düşündüm. Tamam. Çok teşekkür ederim. İyi günler. Bitti şimdi yani, öyle mi? Bitecek. Selam. Seni arıyordum ben de. Şu 205'teki hastaya beraber bakalım mı? Ya çok acelesi yoksa birkaç dakika sonra gitseniz olur mu? Kendi avukatını aradı. Karar <laughs> vermiş. Şiralık müralık ama ağam. Ya cibin kayı? Vallahi. Bir tane de siye alsak mı acaba? Maho! Maho! Şimdi siye bir kayacağım, göreceğin gönülü. Allah Allah! Bitti bütün derdimiz. Arabaya geldi sıra. Kazan mübarek olsun. Bülent. Baştan söyleyeyim, dalga geçeceksen kırarım kalbimi. Yok, dalga geçersem hâl Yeşim'den mi öğrendin? Sinem. Evde üç beş parça süprüntün olduğunu söyledi. Ne süprüntüsü ya? Vallahi o söyledi. Kapıcıya mı vereyim, sana mı vereyim dedi bana. Zahmet etmesin, ben uğrar alırım. Senin gitmeni istemiyor. Oğlum bari benim için iyi bir şeyler söyleseydin ya. Ya inan var ya, gerçekten denedim. Ama aklıma bir şey gelmedi. Yürü git! Onu bunu bırak da Eşim de nasıl geçti? Anan Bülent. Anacığım. İstanbul'da mı? Aa, ne zaman geldiniz? Baktım öğlene uçak var, atladım geldim. Neyini bekleyeyim? Ah be anacığım. Zahmet olmuş bir ton. Ben oğlanı alır eve geçerim, siz de oraya gelirsiniz. Hadi öpüyorum ellerinden. İnat etme sen. sen. de gelsin. Sen git. Sen git de fazla geç kalma. Hoş geldiniz. yavrum. asıldım. Oh, oh, oh. Kuzum. Anacığım. Hoş geldin ana. Ali. <laughs> ah yavrum. <laughs> Böyle günden mi kavuşacaktık kuzu? Ne yapalım ya anacığım? Böyle kısmetmiş. Hadi hoş geldin. Buyur. Geç. Sen de hoş gelmişsin Maho. Hoş bulduk beyim. Son karşılaşmamızı hatırlıyorsun değil mi Mahmut? Hatırlamaz mıyım peki? Nikahına e, gelmiştim. Ne nikahı lan? Bu değil. Donuma kadar soymaya gelmiştin ya. Ha? Gene soymasın değil mi Mahmut? Vallahi onu ağam bilir. Ağa der ki, Maho şerefsiz ol. Maho şerefsiz olur. Mecbur. Ha vallahi mecbur. Sen en iyisi burada kal Maho.

Hiç mi düzelmez değilsin ha? Hiç mi umut yok? Dediğim gibi anacığım. Tam düzeltiyorduk, düzelmek üzereydi. Oldu işte bir aksilik. Ah oğlum, ah. Mehmetcan. Oğlum hadi babaannenle bizi yalnız bırak, içeride oyna. Tamam. Nene kurban suyu. Oh. ve çuval inciri berbat etti. He mi? Vallahi öyle oldu be anacığım. Ona. Biz de ona aşaklık derler. Su katılmadık aşaklık. Ne olacak şimdi? Ne olacak ana? Mecbur mahkemeye çıkacağız. Getsey, af pişmanım desey. Ha? Dilemez olur muyum ana? Demedim bırakmadım. Ama işte olmadı mı olmuyor. Çok mu kırdı gelinim? Ha? Ne olacak şimdi bu yavrucak? ha? O yandan için rahat olsun anacığım. Sinem de ben de Mehmetcan için ne gerekiyorsa yaparız. <laughs> Ana be. He. Babam nasıl? Domuz kimin? İnatım inat. K***** kanat dolaşıyor, duruyor. Olsun. Bak adam buralara kadar gelmiş. He, geldi ya. Ben de şaşırdım. Ali, oğlum. Buyur amacım. Bir şey isteyeceğim senden. Ne biçim söz ana? Emret. Kızım bakayım sen. Buyurun efendim. Bana bir kahve daha. Tabii efendim. Memurcan, bak dedeyi orada. Hadi git. Git sarıl dedeye. Hadi kızım öperim.